Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir sahurla karşınızdayım. Bugün sahura ne yapacağım? Pişi yapacağım. Bir de patates haşlayacağım. Çünkü kızım oruç tutmak istiyormuş. Haşlanmış patates istedi. Benimle beraber yiyip yatmayı istiyormuş. Çünkü Emrah dedim ya, ezana yakın kalkıyor, yiyor. Ezan altı gibi okunuyor. Ezana yakın çocuğum kalktı, yedi. Ezandan sonra yattı. Ne zaman uykuya dalacak? Yedi buçukta da kalkıyor, okula gidiyor. O yüzden gözü kesmedi o şekilde. Anne dedi, seninle beraber ben de yiyeceğim, o şekilde bir deneyeceğim tutmayı dedi. Peki anneciğim dedim, dene bakalım. İnşallah güzel bir gün geçirir, çok zorlanmaz. Normalde ben de biraz daha erken yiyorum tek başıma olduğumdan dolayı ama Derin için yine de böyle bir yarım saat, bir saat geç hazırlayayım dedim. Üç gibi falan da çocuğumu kaldırırım. Yine okul saatine kadar epey uyumuş olur, uykusunu alır. Patatesi koyayım ocağa. Haşlana dursun. Sonra hemen pişimizin hamurunu da yapalım. Az ölçülü bir pişi yapacağız. Mayasız pişi. Bir yumurtayı kırdım. Yarım su bardağı yoğurdu da koydum. Biraz sulu kısmından almışım yoğurdu. O yüzden un miktarı değişir. Sizler de buna dikkat edin. Yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurdunuzun kıvamına göre, unun markasına göre değişebilir kullanacağınız un miktarı. Bir su bardağı kadar un alıyor arkadaşlar bu ölçü. O kadar ekledim. Bir paket kabartma tozu. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz. Biraz daha un ekleyeceğiz. O yüzden elimi hemen sokmadım. Bir bardak daha alır bu. Böylelikle iki su bardağı un kullandım. Bunun içine isterseniz maydanoz, dereotu, peynir çeşitleri koyabilirsiniz. Küçük küçük kapya biber falan da doğrayıp o şekilde de yapabilirsiniz ki öyle bir tarifim de var. Bakabilirsiniz. Hatta linkini bırakırım aşağıya. Çok güzel oluyor. Mayalı olmadığı için de beklemiyorsunuz da. Yağ da çekmiyor öyle. Bol yağda kızartmanıza rağmen. Hamurumu açıyorum. Gördüğünüz üzere hamur tezgaha yapışmasın diye un serptim önce, zaten gördünüz. Çok ince açmayacağım ki böyle pofuduk pofuduk pişiler olsun.
Şu hamura da şekil vereceğim. Sonra streçleyip dolaba kaldıracağım. Sabah kutu için kızartacağım. Bu da olmuştur. Aklımdayken Emrah için bir tane de yumurta haşlayayım. O kalkınca yiyecek biliyorsunuz. Kahvaltılık falan o istediği bir şey olursa eğer dolaptan alıyor zaten. Salatalık, domates falan koyayım. Birazcık peynir mi koysam, krem peynir mi? Peynir koyayım. O yumuşak peynirden var, beyaz peynirden. Derinim seviyor ama bakayım çocuğum uyku sersemi ne kadar yiyebilecek, yiyecek mi? Patatesi haşlarken birazcık tuz ekledim. Ekstradan bir şey koymadım. Çocuğum gelince ona bir soracağım. İstediği varsa eğer baharat eklerim. Salata gibi yapıyor mu demiştim zaten yatmadan önce de yok anne sade olsun demişti. O yüzden böyle bıraktım. Anne kız yiyeceğimiz sahurumuzu hazırladım. Haşlanmış patates, domates, salatalık, pişimiz, çilek ve çilekle bu krema muhteşem oluyor. Sonradan böyle tatlı bir şey ben arıyorum. Bir de meyve de hafif ferahlık da <laughs> veriyor ya, güzel oluyor. Zeytin, peynir, Ramazan şerbetimiz. Şimdi ben kızımı uyandırmaya gidiyorum. Emrah'a ayırdım. Haşlanmış yumurtasının kabuğunu da soymadım. Bu şekilde bunu saracağım. Patatese bir şeyler dökmemi ister misin? Baharat falan. İyi mi böyle?
İyi.
Tamam. Rüya görüyor muydun?
Hmm. Hmm. Hmm.
Görmüyor muydun?
Yok.
Ama umduğumdan çabuk uyandım bu sefer.
Hemen uyanayım da olsun bitsin diye.
No. Yiyeceğim bu sevdiği yumuşak peynirden. Acıkmamış mısın?
Yok.
Yerim güzel yüzünü. Bir tane yesen anne. Hı? Tok da tutar hamur ya. Bir tanecik. İyi tamam, zorlamıyorum. Nasıl istersen.
İnşallah orucun çok zor geçmez.
İnşallah annem.
Senin de.
Hep dua edeceğim. İnşallah sağ ol yavrum.
Ben de ettim dün herkese.
Amin. Allah'ım duanı kabul etsin inşallah.
Ha.
Kutay nasıl yapıyordu küçükken? <laughs> Güzel. Ne oldu? Bir şey mi yedin?
Hı hı.
<laughs>
Çok acıkmışsın gerçekten. <laughs>
Gerçekten. Belli oluyor mu? Ayıp ettin anne de. Anne kız sahurumuzu yaptık. O da biraz önce yattı. Hemen bulaşıkları da sessizce makineye yerleştirmeye çalıştım. Şimdi ben de suyumu içeceğim. Derinim de doğru dürüst bir şey yemedi zaten gördünüz. Gitmeden bir tane pişi yedi. Seni kırmayayım anne tamam dedi. Bir tane onu yedi. İçeceğini bir de bitirmedi. Onu da ben içtim. Yalnız ben acıkmışım. Gerçekten yedim vallahi artık. Yapacak bir şey yok. Benim de iyice uykum geldi. Hemen pijamalarımı giyeyim. Dişlerimi fırçalayayım. Niyetimi edeyim ve yatayım arkadaşlar. O zaman sabah görüşürüz. Herkese günaydın. Oğluma şöyle birazcık biliyorsunuz hamur ayırmıştım. Streç yerine de şu bonelerden takmıştım. Şimdi onu kızartacağım. Emrah ezana yakın beni uyandırıyor ya su içmeye. Derinim de istemişti baba beni de uyandırır mısın diye. Emrah onu da uyandırdı. Su içsin yine diye. Çünkü Derin de açlıktan çok o da çok susar benim gibi. Çocuğumun nasıl geçiyor bilmiyorum. İnşallah ne acıkmıştır ne susamıştır. Allah'ım tüm oruç tutanlara içinde biz de olmak üzere kolaylık versin inşallah. Çoğu kişinin aksine benim ilk günlerim hep daha kolay geçer. Son iki üç günü böyle geçiremem. O da böyle susadım, acıktım vesaireden daha çok hani o gün bitmiyormuş gibi geliyor bana. Yoksa Allah'a çok şükür kolay kolay zorlanmıyorum. Kendimi nazarlamayayım ama. <laughs> Kutay'a da pişi yapacağım anneciğim dedim. Nasıl sevindi? Biliyorsunuz Kutay çok seviyor pişiyi. Oğlumun kahvaltısını da hazırladım. Şöyle pişisini kızarttım. Dün ona da biraz ayırmıştım haşlanmış patates. Çilek yıkadım birazcık. Salatalık, peynir, bal ve o da şerbet iç- içmek istedi. Beğendin mi annem kahvaltını?
Çok güzel.
O zaman oğlum afiyet olsun mu?
Olsun.
<laughs> Yerim ben seni. Oğlum kahvaltısını yaptı. Eş bulmaca oynayalım mı anne dedi. Bu tabletinde olan oyunun. <laughs> Bizde kartları var. Hatta birkaç çeşitte kartları var. Bunlar ta derinden kalma kartlar. Hiç atmadık ama. Yani amaç zaten aynısını bulmak ki önemli değil üzerindekinin nasıl olduğu. Bendeymiş sıra.
Bulamadım. Tüh. Evet, o buralarda bir yerde ama. Ay, değilmiş.
Yengeç.
Aa!
Anam.
Nasıl denk geldi?
Anne, beslenmeme çikolatalı ekmek yapar mısın?
Yaparım anneciğim. Yine mi canın onu istedi?
Evet.
Olur, yaparım tabii.
Yine aynısı.
Aa! Aa, anneciğim biz bu kartları karıştırmadık mı acaba? Yan yana çıkıyor. Hmm, değilmiş. Acaba bununla mı bu yan yana?
Bilmiyorum.
Bakalım mı? Yok, değil. Karıştırmışız o zaman anneciğim. Bazıları öyle denk gelmiş yan yana.
Ayı.
Gördük ayıyı, evet.
Hangisiydi?
Tüh, deve çıktı.
Arı.
Vız vız vız. Kedi.
Kedi.
Aa, şimdi bulmuştun. Evet. Süpersin.
Kaç tane oldu acaba bende?
Sen de mi?
iki, dört, altı, sekiz.
Süpersin anneciğim. Evet. sekiz ikiye böl.
sekizi ikiye böleyim.
Hı hı.
dört.
Evet. Hmm, ördek.
Ördek çıktı.
Aa, bu çıkmıştı.
Çıkmıştı herhalde şu.
Ay Kutay.
Nasıl da kandırdım seni.
<laughs> Sen beni kandırdın.
Bunu diyorum, timsah çıktı.
Tüh.
Zürafayı da görmüştük.
Buldum.
Aa, kuş.
Kuş. Aa, ben niye bu? Bir de kendimden emin bu diyorum.
Beni kandıramadın.
Kandırma değil de gerçekten bu sandım annem. Oğlumun beslenmesini hazırladım. Şöyle küçük pufuduk poğaçalardan vardı. Bim'de falan satılan var ya, onlardan çikolata sürdüm aralarına, öyle istedi. Kakaolu süt favorisi, kraker ve armut. Bugün beslenmesi de bu şekilde oldu. Beslenme örtüsünü de şöyle yenisini koyuyorum. Süt damlamıştı dünküne çünkü.
Islak mendili bitmiş. Onu da yeniledim. Artık beslenmeme koyma ıslak mendili anne. Çantamın burasına koy, daha iyi oluyor dedi. Bir şey olduğu zaman buradan çıkarıp elimi silmek de kolay oluyor dedi. Doğru söylüyorsun annem dedim. Burada kolonyası da var. Şöyle. Burada normal serpığı da var.
Anne beslenmeyi bana ver, ben taşıyayım.
Hadi bakalım. Servis arası.
Senin için ağır olmasın.
Teşekkür ederim. Kibar oğlum benim. Hadi bakalım. Kutayı servise bindirdim, geri çıktım. Nefes nefeseyim. Daha nefesimi toplamadan sizlere <laughs> kamerayı açtım. Bir soluklanayım hemen. Sonra odaları bir süpüreceğim. Sonra kızımı uygulamadan takip ederim. O yüzden hemen bitireyim şu işi. Bu sefer süpürürken çekmem. Derinim okuldan geldi. Kedi doyurmuş, onu anlatıyor. Bu arada bir tane mavi kuru mama yedirmiştik birkaç video öncesi. Bazı arkadaşlar uyarmış o mamanın ödül maması olduğunu ve günde şu kadar adetten fazla verilmemesi gerektiğini yazmışlar. Üzerinde ödül maması falan da hiç yazmıyor, biliyor musunuz? Hepinize çok teşekkür ediyorum uyarılarınız için. Biz de bir daha ona dikkat ederiz. Bunu da Emrah almıştı. İki paket falan kaldı. O zaman hani bir kedi gördüğümüzde vereceksek şöyle birkaç adet falan veririz. Yaş mama var zaten çoğunluk evde. Derin de bugün yaş mama vermiş kediye. Oruç iyi gidiyor anne diyor. Birazcık susadım ama onun dışında yiyeyim falan diyor. Akşama canın istediği bir şey var mı annem?
Bilmiyorum, ne olsa yerim.
Ne olsa yer misin? Kıyamam sana. Yemekler duruyor. Yuvalama var. İşte kabak yemeği falan var. Hepsinden azar azar var. Ama hani Derin ekstradan bir şey isterse canı yaparım yani. Kızımın canı tavuk kalamar istiyormuş. Beraber hemen tavuğu aldık geldik. Onu da doğruyorum şöyle. Benim çocuklar çok seviyor bunu, biliyorsunuzdur. Çok da lezzetli oluyor. Eriştenin yanına bundan yerler. Tavuğu bir doğrayayım. Sosunu da yine beraber hazırlarız. Burada iki yüz elli gram kadar ancak var. Bir paket aldım ama hepsini yapmadım arkadaşlar. Çünkü evde başka yemekler falan da var. Hepsini gözümüz aç olup yapabilirim ama eminim ki kalacak. Derin de diyor öyle. Anne şu an acıkmaya başladım. Hepsini yerim gibi geliyor ama diyor eminim yiyemeyeceğim diyor, değil mi annem?
Evet.
Şu an kızımı göremiyorsunuz ama burada yanımda oturuyor ya. <laughs> Ağzını yedim. İki tane, iki kaşık unu buna koydum. Şimdi sarımsak rendeleyeceğim.
Birazcık köri ekleyeceğim. Başı ağrımaya başlamış çocuğumun. Onu söylüyor bana. Anne bir yandan diyor açlık başıma vuruyor galiba. <laughs> Dedim çok oruç olduğunu düşünme anneciğim. İnsan böyle hani odaklandıkça bir şey yiyip içmediğini daha da çok susayıp acıkabiliyor. Ne ekledim ben konuşurken? Karabiber, tuz, pul biber, göz kararı ekledim. Kekik. Biraz da kajun baharatı. Yarım çay kaşığı karbonat ya da karbonat yoksa evde bir çay kaşığı kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Bu maden suyunun hepsini kullanmayacağım. Yarısını kullanacağım. Yarısı da akşam ben içerim. <laughs> Yemekten sonra içine meyveli bir şeyler koyarım falan. Sade içemiyorum çünkü ben pek sevmiyorum nedense sade maden suyunu. Tamam. Şimdi tavukları da ekleyip güzelce karıştıracağım. Bugün bir bunu yapacağız. Tatlı da duruyor. Şu boneler de benim için ne kadar kullanışlı oldu. Nereden aldığımı bazen soranlarınız oluyor. Ben bizim burada mahalledeki marketten aldım. Ama marketlerde falan da bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle dolap poşetlerinin falan olduğu yerdeydi bizim bu markette. En kötü böyle Trendyol gibi alışveriş sitelerinden de bulabilirsiniz. Arkadaşlar <laughs> Derinim yatağına uzanmıştı, başı ağrıyordu. Ben de yanına uzanayım dedim. Çocuğumla birazcık sohbet edelim. Nasıl günü geçmiş, ne yapmış, ne etmiş. Öyle sohbet ederken uyuyakalmışız. Hemen kendimi mutfağa attım. Kızartmaya başlayayım tavuğu. Salata yapacaktım ama Derin yine anne cacık canım çok istiyor dedi. Olur anneciğim dedim. Cacık yaptım. Kamerayı açmadan önce bir tek tavuğu kızartıp yemekleri ısıtmam kaldı. Sofrayı zaten derinim kuruyor. Saat ilerledikçe Derin daha halsizleşiyor.
Allah'a çok şükür biz iftarımızı yaptık. Bugün mutfağı Emrah toparlayacak. Kutayla ödevi biz yapacağız. <laughs> Ee, o zaman bize kolay gelsin ve videomu da artık burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.